Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Şöyle ışıklarda duralım. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz çok çok iyisinizdir. Öncesi sonrası yapacağız bugün. Zor kalktım çünkü uyku düzenim bozulsun istemiyorum. Sahura kadar oturmak istemiyorum ama uyuyamadım. Yaren yattı kalktı. O da böyle bir sersem gibi oldu. Neyse, uykumu alamadığım için böyle bir tuhafım ama açılacağım. Şimdi nereye gidiyoruz? Kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Saatlerimiz tam 11'e 10 var. Benim randevum 12'de. Daha var ama para falan çekeceğim. İşlerim var. Onları hallettikten sonra sosyete var bugün. Belki oraya gireriz. Bilmiyorum. Bakalım artık. Trafik de sabah ama bayağı yoğun. Öyle gidiyoruz bakalım. İnşallah güzel güzel sonuçlarla çıkarız. İnşallah bir aksilik olmaz Allah'ın izniyle. Öyle. Siz göremiyorsunuz şu anda. Şuraya geçemedim yani. O kadar bir yoğunluk var bu saatte. Hayret bir şey. Arife günü falan düşünemiyorum zaten. Dışarı işlerini Arife gelmeden halletmek gerekiyor. Aynen. Evet, arkamdaki arkadaş şöyle geçsin. Ben yavaş yavaş gideyim. Trafikte en uyuz olduğum şey, tam arkanıza kadar böyle geliyorlar. Ön dolu zaten, giremiyorsunuz. Neyse bakalım. Bugün yorumlarda bir arkadaş demiş ki ay burayı da kapatmadım, İnşallah çok ses olmamıştır. Aslında böyle çok güzel oldu. Keşke boyamasam falan. Benimkileri ikna edemedim ki. Annem, ablam, Elif, Yaren. Eşim karışmadı. O bana bıraktı. Ama benimkiler boyat da boyat, boyat da boyat. Yoksa şuralarım nasıl güzel beyazlamış. Birazdan unutmazsam gösteririm size. Bugün eğer böyle hani ne bileyim çok başım ağrımaz, kötü olmam inşallah. Çünkü boya olacak falan ya. Biliyorsunuz ki Kadir Gecesi ve ben çok çok böyle niyetlenip de bir türlü yeni camiye, teraviye gidemedim. Ablamla gidecektik, bir türlü olmadı. Bugün de annemde kalıp da akşam oraya teraviye gidesim var. Hatta ablama söyleyeceğim, bilmiyorum ablam gelebilir mi? Niyetim öyle ama siz iyice yamuldunuz. Neyse kapatayım şimdi, buluşuruz.
Sabah sabah buraya gireyim, ondan sonra gideyim bari. Saat 11 daha çeyrek geçiyor. Aynen. Baksanıza ilerlere. Aa, bayağı kalabalık. Ben alışkın değilim bu saatte bu kadar kalabalık ya. Anam anam. Bu değişikmiş bakın. Aa, bunların kareleri gelmiş. Aman anlayın beni işte. Ha, bunlar da güzelmiş. Şu da. Ha, bu sarılar makinede kesin çıkar da. Bunlar Mika mı? Aa, ne güzelmiş. Mika değil. Şunlar çok güzelmiş. Bir de tepsileri çekelim. Değişik var mı? Yok. Şu ne?
35, 35. Tam büyük, tam büyük aynı. Aynı, aynı.
Halılar, takılar. Şöyle bir bakacağım, çıkacağım. Baksanıza halılarda bir şey var bence. Pazarın sadece neyini sevmiyorum biliyor musunuz? Giysi pazarı da bu pazarda böyle çok bağırıyorlar ya. Bir onu sevmiyorum. Bağırınca sanki insanlar koşa koşa gidiyor. Burada da güzel yolluklar var bakın. Aslında ben de bayramlık bugün çıkışta baksam ama zamanım olmaz ki. Bayramlık derken öyle hoşuma giden bir şey olursa alacağım.
Buyurun.
Çantacımız da gelmiş. Ay buralarda dolaşılmıyor yalnız.
Buyurun abla buyurun. Çantada ucuzluk buyurun.
Bunlar da ne güzelmiş böyle değişik. Bakın renk renk. Bunlar ne kadar?
70 lira.
70 liraymış. Ama değişikmiş. Şunlar. Yaren geçen böyle ufak ufak bakıyordu. Sesim geliyordur inşallah.
Buyurun abla buyurun.
Aa, güzelmiş bu hafta.
Çantada ucuzluk.
Burada her şey 50 liraymış. Kalabalığı dememe gerek yok zaten. Neyse ben çıkayım yavaş yavaş. Ben zaten hani bir şey bakmayacağım. Öyle bir dolanayım dedim. Yazlıklar gelmiş, ne güzel ya.
Her şey 35 lira. Evet.
Her şey 35 lira. Bu kısımlar tenha. Öbür taraflar daha kalabalık. Aslında bana güzel bir cüzdan lazım. Bu abi de gelmiş. Değişik yastık gelmiş. Evet, bugünkü sosyete pazarı dozumuzu aldık. Sırf pazar için geleceğiz diyenler oluyor bana. Buyurun gelin beraber gezelim.
Evet, hadi gidelim. Daha da bir taraftan gelen bir taraftan çıkan var. Buralarda böyle ikinci el eşyalar da satılıyor. Bilmiyorum sizin oralarda var mı?
Ya bayram bayram.
Aa, baksanıza.
Bunlar karşıda. Her şey 35, her şey.
Bu ötüyor da tren nerede? Tren yok. Ha, geliyor. Bekleyelim. Ay. Orası yavaş yavaş kilitleniyor benim geldiğim yol. Görüyor musunuz? Sabah sabah radar vardı zaten. Evet. Geldik. Çıkıyoruz. Her zamanki gibi erken geldim. 20 dakika var. Yoruldum ay. Bana bakın. Bakın. Tamamen açılmasını bekliyorum şimdi. Yeni imajım.
Nezaket. <laughs> Kartoncu.
Ay, içler acısı.
Güzel açıldı bak. Kendi saçının olduğu yerler.
Nasıl güzel oldu kendi ama buralarda kaldı.
Evet. Sonucu bekliyoruz bakalım.
Ay bana bakın, hayatımda bu kadar çirkin olmamıştım. Allah aşkına. Elif şimdi gitti de gelecek tekrar. Böyle şuralar gibi açılsaydı şöyle.
Uzun zamandır gelmiyor.
Bana dön. <laughs> Güzel oldu güzel. Şuradan da bakayım.
İyi oldu ya.
Hı?
Değil mi? İyi oldu.
Evet bak şöyle atayım. Aa bak çok güzel oldu.
Nasıl olmuşum? Şimdi Yasemin ablacığımı bıraktım. Elif'le beraber anneme eve gidiyorum. Anneme gideceğiz de şöyle trafikte ışıklarda dururken göstereyim size. Elif bir iki resmimi çekti. Tabii ki bir iki boyamada daha güzel renk oturacak ama yani kuaförüm bile bu kadar açılacağını tahmin etmemişti. Güzel oldu. Böyle ışıltı gibi oldu. Kesimini de sonradan düzleştirecek. Yani düzeltecek. Öyle arkadaşlar, anneme gideceğiz dediğim gibi. İlk eve gideyim. Annem lahana mısır ekmeği falan yapmış. Kızarmış tavuk alacağım ben de. Saatlerimiz 5. Ezan 8'e 20 kala mı? Yalan olmasın. Neyse hadi bakalım gidelim. Gerçi ışık yanmadı. Nereye gidiyoruz? Ama beğendim kendimi, bilmiyorum. Herkes şey dedi böyle suratındaki o sert ifade gitti dediler. Evet, yeşil yandı, haydi. Şimdi ben kızımı da aldım. Kozlu'dan kızarmış tavuk alacağız, pide alacağız. Güzel çilek bulursak çilekle muz da alalım. Yaren nerededir kızarmış tavuk? He gel gel. Şu hani baban sana bir X large mı ne döner alıyordu ya. Şuradan gidelim. Vardır ya, çarşıda doluydu. Vardır vardır, buluruz. Ha, bulamazsak Zonguldak'a inersem o sıkıntı da. Şimdi tavukları aldık, çilek aldık. Yaren oruçlu ya. Canı böyle dut muydu Yaren? Kara dut. Böyle bir tane de annesi ona dut aldı. Şimdi içecek alacağız, pide alacağız. Ve gideceğiz. Ne kızım? Ha, anladım ben onları dediğini. Şekeri diyorsun değil mi? Alacağım alacağım ondan. Ay şu an bundan yiyesin geldi değil mi?
Çok.
Ama koparıp atıyordum az da. İftarda yeriz Allah nasip ederse.
Ne kadar var? Güzel.
<laughs> Olsun, az kaldı. Şunun güzelliğine bakın, renklerin. Kokusu var mı ki Yaren bunun? Hay buralara bir koku alıyor musun? Ama ne kadar güzel. Ey kurban olduğum Allah. Bunu daha önce çekmiştim sanırım geçen sene. Gel şuradan geçeceğiz BİM'e. Aa ne kadar değişik bir şey Yaren bu. Aa görüyor musun? Ne kadar güzel. Ey kurban olduğum. Ay çok güzel. Ben severim böyle biliyorum, <laughs> tamam diyorum. Ay BİM'e yürüyecek halimiz kalmadı. Değil mi kızçe? Bakın annem bana iyilik mi yapmış, kötülük mü yapmış sizce? Mısır ekmeği okey. Ama lahana yapmış. Ben şimdi bunu yemeden durabilir miyim sizce? Asla. Ben de 2 tane tavuk aldım. Pilav var ve bize kek yapmış. Onu inşallah iftardan sonra gösteririm. Ben camiye gideceğim nasipse. Hatta Azra'yı Elif'e yolladım. Elif'ten etek aldım. Annemin etekleri böyle düz renk. O yüzden Elif'ten etek aldım. Uzun etek. Bunu da iftara yakın keseriz. Saatlerimiz 7. Son bir 40 dakikamız kaldı inşallah.
Şimdi yemeği yedik arkadaşlar. Cami kombinim nasıl? Eteğim Elif'ten. Altımda şöyle <laughs> eşofman giydim. Hırkam annemden. Şöyle annemin yazması. Nasıl oldu? Ama iyi oldum. Şimdi yavaş yavaş gideceğim. Kızlara tembih ettim. Siz dedim sofrayı kaldırın. Ben gelince. Bu da şu cepleri ne kadar beni şey gösterdi. Böyle hırkayla gideceğim de babam arabayla git diyor. Arabaya dedim orada yer bulamam. Aslında arabayla gitsem daha iyi. Şu an orası çok kalabalıktır. Ha tamam, seccadeyle tesbih de alıyorum. Bizim zamanımızda öyleydi. Seccadeyle tesbih götürülürdü. Haydi bakalım gidelim. İnşallah caminin içini de size çekeceğim. Çünkü ben içine bir kere şöyle bir dıştan girdim. Tam detaylı girmedim. Gidelim bakalım arkadaşlar. Evet, seccademi aldım ve gidiyorum. Hava da Allah'tan çok güzel. Yağmur da yağmadı. Hatta ben bir bunu aldım bile. Kafamı orada güzel bağlayacağım. Heyecanlıyım ya çünkü o caminin içini gerçekten çok merak ediyordum. Geçen sene söyledim ama bazı sebeplerden dolayı gidemedim. Siz anladınız onu, yani bazı şeyler burada açık açık söylenmiyor biliyorsunuz. Şimdi çok şükür nasip olacak. Gidiyorum, hadi bakalım. Rabbim kabul etsin. Herkese, hepinize dua edeceğim. İnşallah. Kurban olduğum Allah inşallah bu güzel gecelere seneye de hepimizi hep beraber böyle tekrar erişmeyi nasip etsin arkadaşlar. Şimdi Elif'in oradan doğru ineceğim. Bir ablayla arkadaş oldum valla, beraber indik. O da böyle arkadaş arıyormuş. Bakar mısınız güzelliğe? Akşam ayrı, gündüz ayrı güzel. Yakından çekeceğim.
İnşallah mükafatını alırız Rabbi.
İnşallah. Ne güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Harika. Ben de hemen şopun üstündeyim.
Şu önden gideceğiz değil mi abla?
Şu tarafta arkada bayanların yeri.
He, öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Evet, yine bu ara her gün yaptığım gibi dünkü videonun kapanışı bugüne kaldı ve ben evimdeyim. Bugün başka bir videoya başladım. Bu ara böyle oluyor, geriden geliyor ama bayramda o arayı kapatacağız arkadaşlar. Bir şekilde kapanacak yani. Dün teraviye gittim biliyorsunuz. O kadar güzeldi ki ya, böyle hani o içinizdeki huzur, o içinizdeki böyle mutluluk farklı. Ablam da buradaki Fatih sitesindeki camiye gitmiş. Burası da çok kalabalıkmış ama size sadece şunu söyleyeceğim. Hayatımda öyle kalabalık bir teravih namazı gerçekten görmedim. Acayipti. Benim yanımdaki abla bir ara çökecek diye korktu, bir panikledi. Dedim korkma, öyle bir şey olmaz. Bayanlar sığmadı, aşağıya gönderdiler yani. Böyle hınca hınç doluydu. Ne güzel, keşke her zaman böyle olsa. Rabbim kabul eylesin. Gerçekten onun huzuru, mutluluğu çok başkaydı. Öyle söyleyeyim. İyi ki gitmişim. Çıkarken biraz fazla yorulduk. O tanıştığım abla da şöyle oldu. Kısacık anlatayım sizlere. Bizim orada, yani annemlerin orada Alemdar Market var. Oradan aşağıya kestirmeden ineyim dedim. Orada 3 tane bayan duruyorlardı. Böyle konuşuyorlardı işte. Bir tanesi dedi ki siz nereye gidiyorsunuz dedi. Tabii beni kafam kapalı seccade elimde görünce ben aşağıki camiye gidiyorum deyince o da oraya gitmek istiyormuş ama korktuğu için tek başına gidememiş. Ay dedi ben de sizle geleyim. Koluma girdi, sohbet ede ede gittik. Tatlı bir hanımefendiydi. Malatyalıymış. Buradan Malatya'ya selamlar, sevgiler yolluyorum. Öğretmen emeklisiymiş. Yan yana oturduk. Yani biz yer zor bulduk. Bizden sonra öyle bir gelen oldu ki size çeksem gerçekten şaşırırdınız. Ben çok şaşırdım. Arada tanıdıklar da oldu ve beni kızıyla beraber izleyen bir hanımefendiyle tanıştım.
Kızı yoktu, kendisi vardı. Böyle beni orada görünce çok şaşırdı. Hani böyle tesadüf olacağını, denk geleceğini bilemezdim falan dedi. Çıkışta bir an giderken hoşça kalın demeyi unuttum. Beni izliyorsa buradan selamlar, sevgiler yolluyorum. Çok güzeldi dediğim gibi, Rabbim kabul etsin. Hele böyle sonda ilahiler okundu. Vitir vacip namazını kılmadan önce. Acayip güzeldi arkadaşlar ya. Diyorum ya. Kurban olduğum Allah tekrardan hepimizi, şimdiden söyleyeyim ben, daha var ama Ramazan'a tekrar erişmeyi, bu güzel gecelere, bu mübarek gecelere tekrardan erişmeyi nasip eylesin. Hep birlikte eksiksiz bir şekilde inşallah seneye bakalım kim sağ kim ölü, hep böyle diyoruz. Çünkü yarına garantimiz olmayan bir hayatta yaşıyoruz. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Öyle yani, güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Sadece eve gelince ayaklarım tutmuyordu ama kızlara söz vermiştim. Dondurma yemeye çıktık. Yağmur eşliğinde Aziz Dondurma'da dondurmalarımızı da yedik. Sonra da zaten ben baygın bir şekilde yatmışım yani. Bugün de annemin evini şöyle bir derledim, topladım. Ondan sonra da eve geldim. Saçım da bu şekilde oldu. Gören, video atan arkadaşlarım beğendiler. Gündüz güneşte daha farklı. Böyle sanki daha nasıl diyeyim, bakır gibi sanki, böyle kızıl gibi, öyle söyleyeyim. Çünkü saçım çok koyuydu biliyorsunuz. Şu an böyle dokunuyorum, hani bir yanma falan yok. Yıkadıktan sonra zaten muhakkak sizlerle paylaşırım. Ya keratin ya da botokstu bilmiyorum. Bayanlar geldi, böyle düz duruyormuş. Bir de çok parlak duruyormuş. İlla abla sana da yapalım dedi kuaför arkadaşımız. İnşallah renk oturduktan sonra Eylül, Ekim gibi de bana ışıltı atacak. Hani renk oturmadan onu yapmak istemiyor. Bilmiyorum, beğenenler de olacaktır, beğenmeyenler de olacaktır ama benim hoşuma gitti. En azından hani değişiklik iyidir. Kaşlar biraz koyu kaldı. Niye derseniz kaşlarda işlem olduğu için açtıramadım. Her kaşları çok açtırma taraftarı da değilim. Ne yalan söyleyeyim. Böyle hani tonu açık kaş sevmiyorum. Ben koyu kaş seviyorum. Biraz ne bileyim sanki koyu geldi ama neyse, şimdiden teşekkür ediyorum beğenecek olan, yorum yazan arkadaşlara. Sağ olun, var olun. Ben şimdi kapanışımı yapayım. Saatlerimiz 10'u çeyrek geçiyor. Ben şimdi ablamdan geldim. Sarma yaptık. Videoda çektik. Böyle sohbet ettik ablamla. Onu yarın izleyeceksiniz. Umarım inşallah keyifle, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.